Merhaba filmdizisevenler. 10 Aralık 2021 yılında vizyona giren ve hatırı sayılır gişe rakamlarına ulaşan Dayı, Bir Adamın Hikayesi filmini anlatacağım. Filmi bundan 2 hafta önce izledim. Özellikle pandemiden sonra gösterime giren filmlerin içerisinde izlenilmesini tavsiye edeceğim bir film. Yönetmen Uğur Bayraktar, başrolde oynayan Ufuk Bayraktar ile birlikte sağlam bir iş ortaya koymuşlar. Film, kısaca sevilen bir kabadayının hikayesini konu ediyor. Henüz çocukken adalet duygusu içine yerleşmiş olan cesaretli, merhametli bir adam haylazlıklarından bıkan ailesi tarafından çalışılması için köyden İstanbul'a gönderilir. Burada kahvecilik yapan köylüleri Seyfi'nin yanında çalışmaya başlar. Bu süreçte yaşadığı olaylar sonucu kabadayılar alemine girer ve bir süre sonra bu dünyada zirveye yükselir. Ezel dizisinde Ramiz Dayı'nın gençliğini oynayan Dağ ve Kader filmlerde de rüştünü ispatlayan Ufuk Bayraktar bu filmde de iyi oyunculuk sergilemiş. Yönetmen Uğur Bayraktar yaptığı açıklamada babasının yaşamını aile büyüklerinden ve babasının arkadaşlarından duydukları bilgilerden faydalanarak yazdığını ve diğer yönetmenlerin babasının hikayesini tam olarak kendi istediği gibi beyaz perdeye yansıtılamayacağını düşündüğü için filmi kendisi yönetmeye karar vermiş. Ufuk Bayraktar'ın da babası Cevahir'i oynadığından olmalı ki babasının karakterini, mimiklerini, vücut dilini iyi bildiği için rahat bir oyunculuk sergilemiş. 1970'li yıllarda yaşananları anlatan filmin çoğu Adana'da çekilmiş. Filmde anlatılmak istenilen tam olarak izleyiciye yansıtılmamış. Ancak 1970'li yıllara ait araçlar, çevre düzeni, binalar en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. O döneme ait kıyafetler, kostümlerdeki ince ayrıntıların büyük bir titizlikle dikkate alınması filmi bayağı yukarılara taşımış. Arkadaşlar, film Türk televizyonlarında unutulmaz bir yere sahip olan Ramiz Karaeski namı değer Ramiz Dayı anlatmıyor. Belki filmin ismini duyanlar bu hikayeyi anlatacağını düşünmüş olabilirler. Burada tamamen yeni karakterler ve farklı bir senaryo üzerinde durulmuş. Ancak Ezel dizisine yakın bir hikaye ortaya koymuşlar. Bu hikayeyle kesinlikle daha müthiş bir film ortaya çıkabilirdi. Ancak yerli sinema olarak düşündüğünüzde izlenilmesi gereken filmlerden. Sevgili filmdizisevenler, bundan önceki iki videoda en iyi bazı aşk ve aksiyon filmlerini paylaşmıştım. En iyi serimizin de videoları gelmeye devam edecek. Instagram, Twitter ve Facebook'ta takip etmeyi unutmayın. Keyifli seyirler diliyorum.